Merhaba arkadaşlar. Yanımda yine
Osman var.
arkadaşlar yine lanet yine demeyeyim ilk oynayışımız. Benim de ilk oynayışım. Osman'ın da ilk oynayışı.
Evet. Sadece biz bunu izledik. Değil mi Mehmet Ali?
Evet. İlk üç arasında yer almıyoruz bile bakın. Arkadaşlar.
Birinci çılgın gibi dans ediyor. Nasıl oynanıyor ben anlamamışım.
Şimdi Osman bak şöyle bir adalar çıkıyor, tamam mı?
Hı-hı.
O adalarda bazı doğal afetlerde, arılarda, lazerlerde, kılıç savaşı de onlar oluyor. Bak şimdi de trambolin oldu. Bak lazer dediğim bu.
Peki nasıl birinci olabiliyorsun?
En son sen hayatta kalırsan hayat, e, birinci olabilirsin. Şunlar uzay gemisi. Onlar bazı yerlerde çıkıyor. Onları kullanarak bazı adamları tutuyorsun ve onları öldürebiliyorsun istersen. Ya da başka adaya taşıyabiliyorsun.
Ha, başka ada da var yani bundan başka. Bu arada arkadaşlar suya değersek ölüyoruz. Bunu da söyleyelim yani.
Hı?
Suya değersek ölüyoruz.
Evet. Şu suya değersi değdiğimizden ölüyoruz.
Havuza falan yani bu oyunu oynarsanız havuza falan girmeye çalışmayın. Orada havuz var. Daha demin ben sordum Mehmet Ali. Mehmet Ali şöyle bir göz attık. Mehmet Ali dedim şu havuza girelim mi? Yok. Suya değersen ölürsün dedi.
Evet. Aa, yumurta. Günlük günlük şeyimizi çevirelim. Ne gelecek acaba?
İki adam, iki adama bir tane şey peri çıkmış. İzledin mi o şeyi? Halil arkadaşımız anlatmıştı.
Yok. Aa, Osman bak bize ne geldi?
Ne?
Bot geldi. Bu botla ne yapabiliyoruz biliyor musun?
Ne?
Bu bot bize güçlü zıplama veriyor. Mesela şuradan şuraya atlayabiliyorum.
Aa bu arada arkadaşlar daha demin adanın birini götürdüğü şey.
Ahtapot o da var.
Evet yani orada o adada durmayın, çok fazla durmamak lazımdı. Biz bir kez oynadık.
Parkur yapacağım.
Daha demin biz bir kez oynadık. Lazeri değdik yanlışlıkla.
Evet. Aa, burada sahil varmış. Gelin şurada dinlenelim arkadaşlar.
Mehmet Ali bot. Suya burada da söylemesin değil mi?
Yok, burada diyebiliyoruz.
Hayır suyun derinine gel.
Arkadaşlar suyun altında konuşabiliyorum. Duru, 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 duru.
Hayır sen boş yapma da konuşuyor konuşma. Adaya git.
Aa, o oyunun bitmesi gerekiyor.
Hadi adaya ne zaman gideceğiz?
Bu video sevgili arkadaşlarıma gelsin. Okul arkadaşlarım.
Kimlere gelsin?
En çok Osman Salih, Abdülbaki, Mehmet Eren ve Şükrü Efe Gülşen'e gelsin.
O benim. Şükrü Efe. Aslında Şükrü de çekecekti bize de annesi izin vermediği için çekemiyoruz.
Çekemedi. Bir önceki videomuzda da anlatmıştık.
Evet. Bundan
Abdülbaki arkadaşımız e,
çok istedi bize beni anlatın diye.
evet.
Bana gönderin.
Aa Osman gördün mü? Şurada ahtapot.
Bir şey vuruyor bak hala orada da var. Adaya bir şey vuruyor gördüm.
Abdülbaki arkadaşım benim ana sınıfından beri arkadaşımdır. İnşallah üniversiteye kadar da öyle olur.
Benim bizim benim İbrahim bir sınıfta bir tane de İbrahim diye bir arkadaşımız var. O da benim altı yıldır arkadaşım. dördüncü sınıfa gidiyoruz biz.
Ha.
Normalde biz beşinci sınıftık ama ana sınıfını çok okuduk değil mi Mehmet Ali?
Evet. Annelerimiz bizi fazladan okutmuş. Yoksa biz beşinci sınıfız normalde.
Evet.
Osman arabaya bak. Oo, kabadayı.
<laughs>
Burada dayı benimdir le. Ee, e, e. Sen anca burada ufak kalırsın bak. Oyunda küçük. Arkadaşlar arabaya bindim. Ara.
Ama biz küfür etmiyoruz.
Evet.
Arada ağzımızdan lan mal kaçarım.
Evet, o da çok korktuğumuzda ya da çok şaşırdığımızda. Adama bak. Suratına.
Mehmet Ali sen mi dövdün?
Ben de öldüm hepsini. Ağlayın, ağlayın. Şimdi yakın. Osman çok ada, çok az kal, iki saniye kalmış.
Hadi hadi ne zaman? Adaya Adana bitmesine mi?
Evet. Şimdi bizde yok. Yok. Ha, az önce su, suyun gelmesinin saniyesini saydı. Aa, şurada en, en başarılı oynayan oyuncular var. Osman sen bir şeyi biliyor muydun?
Ne?
Benim kendi oyunum var.
Ha evet. Mehmet Ali e, deney yapa gidiyor. Mehmet Ali deney yaptı. E, Roblox oyunları var.
Deney yap değil. Algoritmix.
Ha pardon. Algoritmise gidiyor. Algoritma bu arada biz e, benim küp şeyim var. Küp YouTuber şeyi açabilirim ben. Küple ilgili videolar falan. İstiyorsa, istiyorsanız yapalım.
Ya da
Yorumlara Mehmet Ali'nin kanalına atın yorumlara. Ben bakarım.
e, abone olun ki kendime bir kamera alayım ki Osman'ın küpünü görebilirsiniz.
Evet.
Bizim yüzümüzü de görebilirsiniz.
Evet.
Osman bak, bu en iyi oynayan kişiymiş bu oyunu.
Gel hadi. Çok az da kaldı. Dört tane.
Bir kişi kalmış zaten.
Beş. Evet. O kesin birinci olacak. Şuradaki yumurtayı gördün mü?
Evet.
Onu almak için riske girer miydin?
Girmez.
Osman şu ne sen biliyor musun? Ben de ilk defa.
Hayır. Patlıyormuş. Ha.
Tank. Tankmış o.
Patlıyor evet. Hadi gel şu parkur yapalım şey bitinceye kadar.
Onun için ben yapamadım ya. Bir yeri var öyle gıcık.
Şura mı?
Evet şura. Ondan sonrası kolay değil. Burası pro pro parkuru.
Ver ben yapayım bir de.
Tamam bekle.
Ver ben yapayım. Sen
Ha şimdi başlıyoruz. Adam ölmüş herhalde. Birinci. Biz kaçıncıyız acaba? Adımız bile yok burada arkadaş.
ve başlıyoruz.
Kötüler klasik klasik oynayalım.
Kötüden oynayak ya.
Ya klasik.
İyi tamam arkadaşlar.
Baksana çoğu kişi klasik seçti zaten. Sandviçin taş ne?
Taş penaltı kesan mı ne işmiş?
Kap taşım var mı? Oo arkadaşlar nereye kaçıyor ya? En son iki olduk mu ya?
Hmm, ben geçmiyoruz.
Evet <laughs> uydurdum.
Daha yerde gidebiliyoruz. Ne yapıyoruz?
Su gelme gel su olmadığı zaman
Birbirinin üstüne mi atlıyoruz?
bak adam değdi öldü. Hay. Hayır.
Orada mecbur ölecektim çünkü.
Yok normalde yaşayabilirdim de. Neyse.
Arkadaşlar oyuna girmemiz de yanmamız.
Bir oldu.
Yani.
O yüzden bu tur oynayamadık. Sizinle sohbet edelim bari.
Evet arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz valla. Üç gün burada olamayacağız maalesef.
Antalya'ya gideceğiz. İlk, daha deminki iki videomuzda da söylemiştik.
Ee, bizi seviyorsanız abone olun. Bu beni çok mutlu eder valla. Like'ın bir önemi yok. Sadece o videonun ve o oyunun daha beğenildiğini göstergesi.
Beğenilmesi önemli.
O yüzden bana abone olun.
Evet.
Sizinle birlikte bir milyon plaketine ulaşırız inşallah.
İnşallah.
Sonra Enes Batur'un en yeni plaketi elmas. Biz elmas diyoruz çünkü elmas gibi. İnşallah o da olur bizde. Sizi çok seviyoruz.
Şu an parkura doğru gidiyorum ben.
Osman parkur yapmayı deneyecek. Bakalım yapabilecek mi?
Büyük ihtimalle hangisiyle zıplıyorduk lan?
Şu boşluk tuşuyla.
Hayır. Doğru.
Osman Roblox'ta yeni olduğu için.
Ben daha çok bilmiyorum arkadaşlar.
Sadece ben oynadığım zaman gördüm.
Az geri gideyim. Bir dakika arkadaşlar, ben yapamıyorum.
Ha. Bir dakika.
Düştüm. Şuraya tekrar.
Şu an kamerayı ben oynatıyorum. Osman benden rica etti de.
Evet. Çok yapamıyorum ben.
Aa, Osman çıkıyordun.
Evet, az kalmış. Bir daha deneyeceğim. Zaten de alan şey olmasına daha çok var.
Bu arada süremizin sonuna gelmek üzereyiz. Osman şu parkuru yapmaya çalışsın.
Evet arkadaşlar, dokuz, dokuz dakika olmuş.
Biz on dakika çekiyoruz çünkü en e, ben bir video çekmiştim. Kaç saniye olduğunu hatırlamıyorum. yirmiden düşüktü. Video çok uzun diye YouTube Studio sil dedi o, o videoyu.
Yani çok uzun olmaması lazım.
Biz de e, orta seviye onu seçtik.
Yani bu arada Mehmet Ali ile ben kardeş değilim. Bunu belirteyim.
Evet, bizi kardeş algılamayın.
Yani
Arkadaşız. Çok kez açıkladım. Osman kafana taşa vurma.
bugün bedenimiz vardı Mehmet Ali bizim.
Evet. Bay, bayrak yarışı oynadık. Osman bak ne yapacağım burada biliyor musun?
Şuraya geç.
Yok. Burada proluk istiyor. Bak ne yapman gerekiyor biliyor musun?
E bu adam nasıl çıkma?
O bir şekilde şöyle yaptı. Bir, ge, pro olarak ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Geriye dönüp zıplayıp bir anda dönmemiz gerekiyor. Biz o kadar pro değiliz <laughs> maalesef. Ama deneyeceğiz.
Şimdi tekrar başlayalım.
Sen sürekli zıpla.
Geri gidelim. Daha demin çıkıyorduk.
Evet, çıkmak üzereydik.
Ucundan bilmiyorum ki.
Ghost neymiş? Sanırım bu şey yazıyor. Aa, oyun nerede bitti?
Başlıyoruz. Bu arkadaşlar süremizin de sonuna gelmiş.
Evet, sizin için bir kere daha.
Hadi on beş, on beş dakika yapalım.
Düşük yer çekimi değil, klasik oynayalım.
Yok, şu klasik oynayalım, evet.
Arkadaşlar dua edin de ölmeyelim. Yani biz çok pro değiliz. Bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Sadece izledik biz. Başta söylediğimiz gibi.
Arkadaşlar bunu oynayıp kapatacağız. Çünkü süremizin sonuna gelmiş. YouTube.
YouTube.
Koş ön Mehmet Ali hemen koş. Burada. Burada kaç.
Osman zıplama şeyim yok maalesef.
Adam seviniyor.
Lan su gelmedi.
Ha geldi. Adam seviniyor benim geldiğim.
Daha demin bu parkura çıkan değil mi? Evet o.
Ay, ölüyordum. Adam adamı yaptım. Ya bizi buraya sıkıştırdık Osman. Biz buraya sıkıştık maalesef.
Lan itsene. İtemiyor mu?
İtem. O beni itebilir.
Ha su dolmuş lan.
Bu nereye gidiyor?
Nasıl lan bu?
Ben burada buraya bekleyeceğim. Her an başka bir yere gitmem gerekebilir. Aa, biri öldü. Gözümün önünde öldü. Ay patates. Patates. Hayır. <laughs> Hem ölecektim hem de patates bendeydi.
Arkadaşlar videomuzu kapatmak zorundayız maalesef. Arkadaşlar üçüncü dolmuş. Lan.
Lan bizim adam üçüncü olmuş. Lan birinciler değişmiş.
Evet. E, ikinci de geçmiş.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları açın. Bildirimleri açın. Beni takip edin. Bay bay.